Bugün 28 Mart 2012 Çarşamba. Takvim yaprağımız Kütüphaneler Haftası'nın bitmediğini ve bu haftanın Kütüphaneler Haftası olduğunu yeniden hatırlatıyor. Ayrıca gövdesi toprak içindeki bitkiler için uygun ekim günleri olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi seviye belirleme sınavı yaklaşıyor. Sınava başvuru süresi de dolmuştu. Ama Milli Eğitim Bakanlığı başvuru tarihlerini 4 Nisan'a kadar uzattı. Seviye belirleme sınavı, parasız yatılılık ve bursluluk sınavı ile polis koleji sınavı başvuruları 23 Mart'ta sona ermişti. Milli Eğitim Bakanlığı çeşitli nedenlerden dolayı sınava başvuru yapmayan arkadaşlarımız için seviye belirleme sınavı başvurularını 4 Nisan 2012 tarihine kadar uzattı. Bilginize duyurulur diyoruz. Bahar geldi, çiçekler açtı, kuşların cıvıltıları kulaklarımızda çınlamaya başladı bile. Bizi de aldı bir merak. Acaba bahar bizleri nasıl etkiliyor? Haberin Olsun'un meraklı ekibi bu konuyu da tabii ki sizler için araştırdı. Hem arkadaşlarımıza sorduk hem uzmanlara danıştık. Bakalım neler oluyor bu baharda?
Baharda insanların psikolojisi daha çok değişiyor. Kışın geçemez zaten kış. Yazda kısa kollar giyiyoruz. Serinliyoruz, havuzlara gidiyoruz. Herkes memleketlerine gidiyor, kamplara gidiyoruz.
Baharda yani böyle çiçekler açıyor. Çok güzel yani bence. Böyle çiçekleri koklamak, çiçekler, böcekler falan benim hoşuma gidiyor.
Bence her mevsim güzel ama bahar daha bir farklı. Örneğin mesela okullar tatil olunca daha değişik oluyor. Tabii kışın da güzel yani ama yazın mesela okul da var tabii Mayıs, Haziran aylarında. O zaman bazen sınavlarımız oluyor ama hava daha güzel olduğu için motive oluyoruz.
Baharda okul olmadığı için daha eğlenceli oluyor. Ödevlerimiz falan olmadığı için arkadaşlarımızla oynuyoruz. Bence psikoloji daha <laughs> iyi oluyor.
Baharda psikolojiniz aynı yetişkinlerinki gibi değişir. İklimlerin insan psikolojisi üzerinde etkileri vardır. Bazen olumlu, bazen olumsuz. Nasıl kış geldiği zaman kendimizi biraz daha karamsar hissederiz. Biraz daha dışarıya az çıkmak ve az icraat yapmak isteriz. Baharda da tam tersi, havaların ısınması, güneşin çıkması, çiçeklerin açması ile birlikte kendimizi dışarı atma ihtiyacı duyarız. Daha hareketli oyunların içerisinde bulabiliriz. Daha arkadaş gruplarımızın içerisinde ve dışarıda buluşmayı tercih edebiliriz. Hareketli oluruz, mutlu oluruz ve olumlu duygular yaşarız.
Bahar geldi, çiçekler açtı demişken çiçeklerin nasıl açtığını da merak ettik. Bir araştıralım dedik ama bilim adamları bizden önce davranarak bu sorunun cevabını bulmuşlar bile. Baharın gelişiyle bütün bitkiler canlanıp çiçek açmaya başlıyor. Çiçekler bitkilerin çoğalması için hayati öneme sahip. Bitkilerde çiçeklenmenin oluşma zamanını ayarlayan sistemin nasıl işlediğini anlamak için uğraşan bilim adamları süreci bir genin tetiklediğini buldu. Bu gen hava belli bir sıcaklığa ulaşınca devreye giriyor. Bitkilerin mevsimsel değişimleri fark ettiğini ortaya koyan bilim adamları buna bir de gen desteğinin geldiğini belirtiyorlar. Sıcaklığa karşı çok hassas olan bu genin bitkinin damar sisteminde bir sinyalin dolaşmasını sağladığı sanılıyor. Bitkilerin çiçeklenme mekanizmasının çözülmesiyle tarım ürünlerinde verim artışı sağlanabileceği düşünülüyor. İzmir Doğal Yaşam Parkı'nın en yeni üyesi bebek ayı ilk kez güneşe çıktı. 2 aylık yavru ayı annesinin zorlamasıyla ilk kez çıktığı bahçede sevimli hareketleriyle ilgi topladı ve işte o görüntüler. Ocak ayında 500 gram olarak dünyaya gelen bebek ayı kışı annesiyle birlikte kapalı barınakta geçirdi tabii. Sıra dışarı çıkmaya gelince sevimli yavru ayıcık kararsız kaldı. Tam bu noktada annesi devreye girdi. Bebek ayı annesinin yönlendirmesiyle bahçede dolaşmaya başladı. Anne zaman zaman hareketsiz kalan yavruyu barınağa tanıtmakla kararlıydı ama ortama uyum sağlamaya çalışan bebek ayı Doğal Yaşam Parkı'nın yeni maskotu olmaya aday gibi görünüyor. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yaklaşıyor. Şenlikler, gösteriler, türlü türlü etkinlikler bizleri bekliyor. Şenliklerin adresi de yine TRT Çocuk ekranları olacak. Hazırlıklarımız şimdiden başladı bile. Şenliklerin bu yılki adresi Konya. Şimdi Konyalı arkadaşlarımızla buluşmaya gidiyoruz. Bakalım 23 Nisan hazırlıkları nasıl gidiyor?
23 Nisan.
Konya'da yapılacak, 23 Nisan'da Konya'da yapılacak şenlikler hakkında katılmayı düşünüyorum. Yabancı ülkelerden yabancı arkadaşlar gelecek. Evime almayı düşünüyorum. Onlara misafirlik yapmayı düşünüyorum. Konya'yı tanıtmayı düşünüyorum.
Yabancı ülkelerden çocuklar geldiğinde onları evime alıp misafirlik etmeyi düşünüyorum ve onlarla tanışıp Konya'yı gezdirmeyi düşünüyorum.
Onlara şiir okumak istiyorum, gösteriler yapmak istiyorum. Şarkı söylemek falan istiyoruz yani.
Yabancı öğrenciler gelecek, onlara misafirperver davranacağız, evlere götüreceğiz, gezdireceğiz. Onlara işte Konya'yı tanıtacağım.
57 yaşındaki ünlü yönetmen James Cameron Büyük Okyanus'ta derinliği 11 kilometreyi bulan Mariana Çukuru'nun dibine indi. Böylece Cameron tek başına okyanusta en fazla derinliğe ulaşan ilk insan oldu. Büyük Okyanus'ta dünyanın en derin noktası olarak bilinen Mariana Çukuru bir rekora sahne oldu arkadaşlar. Avatar ve Terminator gibi filmlerin yönetmeni James Cameron özel olarak tasarlanmış denizaltıyla 11 kilometre derinliğe inerek bir rekora imza attı. Daha önce de sayısız dalış yapan 57 yaşındaki yönetmen dünyanın en yüksek dağı Everest'ten daha derine indiğinde dibe vurmak hiç bu kadar iyi gelmemişti mesajı gönderdi. Cameron'ın tek başına yolculuğu 2,5 saat sürdü. Bilim adamları için okyanusun en karanlık noktalarından görüntüler çeken yönetmen çeşitli örnekler de topladı. Bu kadar derine inebilmesi okyanusların keşfinde bir devrim olarak kabul ediliyor. Uzmanlar bu derinlikteki basıncı tek bir ayak parmağı üzerinde bir kamyonetin ağırlığı kadar baskı oluşmasına benzetiyormuş. Okyanusun dibine 52 yıl önce İsviçreli bir mühendisle Amerikalı bir deniz subayı inmiş ve 20 dakika kalabilmişlerdi. Büyük başarı. Kütüphane Haftası renkli etkinliklerle kutlanmaya devam ediyor. Dün akşamki bültenimizde 49 şehrimizde birden yapılan kitap okuma etkinliğinin İstanbul ayağını ekranlarınıza getirmiştik. Şimdi de başka başka şehirlere kitap okumaya götürüyoruz sizleri. Atatürk Üniversitesi öğrencileri topladıkları yüzlerce hikaye ve masal kitabını Halit Paşa İlköğretim Okulu öğrencilerine dağıttı. Etkinlikte arkadaşlarımız için hazırlanan internet sitesi de tanıtıldı. Yakutiye Medresesi önünde de her yaştan insan buluşup kitap okudu. Erzincan'da öğrenciler kitap okumaya dikkat çekmek için kent meydanında toplandı. Kars ve Iğdır'da okuma bayramı renkli görüntülere sahne oldu. Bayburt'ta öğrenciler okudukları kitapları köy okullarına hediye etti. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden öğrenciler de Trabzon Meydan Parkı'nda bir saat boyunca kitap okudu. Tüm yurttan kitap kurtlarına sesleniyorum. Bu hafta kitap kurtlarının haftası. Hep beraber kitap okuyalım. Okumayan arkadaşlarımızı da teşvik edelim ki kitap okumanın zevkine hep beraber varabilelim diyoruz.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her gün sizden gelen bir habere bültenimizde yer veriyoruz. Bugüne kadar yolladığınız her haber için de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve yeni haberlerinizi de bekliyoruz tabii. Bakalım bugünkü haberimiz kimden gelmiş? Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi parçalı ve çok bulutlu olacak arkadaşlar. Evet, geçiyoruz Ege bölgesine. Ege bölgesi genelde parçalı bulutlu olacak. Ve İç Anadolu bölgesinde ise bulutlu bir hava hakim olacak. Evet arkadaşlar, bu akşamki muhabirimiz İç Anadolu bölgesinden Çankırı'dan arkadaşımız Ceyda Yaldız. Ceyda'cığım merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de sesini duyduk, çok daha iyi olduk. Çankırı'da havalar nasıl Ceyda?
Havalar soğuktu. Bugün kar yağdı.
Kar yağdı. Peki sen böyle kar yağdığı zaman neler yapıyorsun? Vaktini nasıl değerlendiriyorsun?
Dışarıda arkadaşlarımla kar topu oynuyoruz. Kızaklarla kayıyoruz.
Oo, çok güzel. Karın tadını doyasıya çıkarıyorsun o zaman sen.
Evet.
Peki Ceyda'cığım, bu hafta Kütüphaneler Haftası. Biz de konumuzu kütüphaneler olarak belirledik. Sen kütüphaneye gider misin? Kütüphaneye gitmeyi sever misin? Neler söylemek istersin bize?
Evet. Kütüphane benim ödevlerimi yapmam için, sınavlarımı çalışmam için yardımcı oluyor. Ben de kitap okumayı çok seviyorum. Bir de kütüphaneye kayıtlıyım. Oradan aldığım kitapların hem okumasını hem de içindekileri çok seviyorum. Kütüphanede uyulması gereken kurallar: kütüphaneye ayakkabılar paspasa silinerek girilmeli, okuma salonunda kimse rahatsız edilmemeli, kütüphanede gerek sessiz yürünmeli, kitabın sayfaları sessiz çevrilmeli. Kitap diye bir tane şiir buldum. Okumayı yazmayı gördüm öğrendim senden, büyükleri saymayı yine öğrendim senden. Sayfalarını açar, okurum birer birer. Seni temiz tutarım, kirletmem hiçbir zaman, esirgerim, okşarım, usanmam okumaktan.
Ceyda'cığım çok teşekkür ediyoruz. Kütüphanede sonuç olarak herkese saygılı olmalıyız ve sessiz olmalıyız diyorsun. Çok güzel. Yorumların içinde, şiirin içinde sana çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik hoşça kal Ceyda.
Selam gönderebilir miyim?
Tabii gönderebilirsin.
Buradan okul müdürüme Şeban Karakaya'ya, öğretmenim Esra Zeybek'e ve diğer öğretmenlerime, arkadaşlarıma ve beni seven herkese selam gönderiyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum Ceyda'cığım. Görüşmek üzere. Evet, muhabirimiz Ceyda'ya tekrar teşekkür ediyoruz ve kaldığımız yerden Karadeniz bölgesiyle devam ediyoruz. Karadeniz bölgesi yağmurlu, yüksek kesimlerde karla karışık yağmurlu olacak. Ve Doğu Anadolu bölgesindeyiz. Doğu Anadolu bölgesi zamanla parçalı ve çok bulutlu. Gece saatlerinden itibaren de kar yağışlı olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesi ise çok bulutlu, aralıklı yağmur ve sağanak yağış bekleniyormuş arkadaşlar. Ve son bölgemize geçiyoruz. Akdeniz bölgesindeyiz. Akdeniz bölgesinde de az bulutlu ve açık bir hava hakim olacak.
Evet arkadaşlar, eğer ben de Ceyda arkadaşımız gibi hava durumu muhabiri olup canlı yayında yorumlarımı paylaşmak istiyorum diyorsanız haberin olsun, size bir telefon kadar yakın. Bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi de biliyorsunuz. haberinolsun@trt.net.tr. Evet arkadaşlar, bu akşam da sizlere kahverengi ayıcıkla iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşünceye dek hoşçakalın.